Sitenize Google haritaları eklemek sizi ziyaret edecek kişilerin işinizi ya da herhangi bir olayınızı bulmasını kolaylaştırmanın bir yoludur. İlk yapmanız gereken haritanın görünmesini istediğiniz sayfayı seçmek. Sonra Widgets'ı tıklayın ve Google Map widget'ını sayfanıza kaydırın. Eğer Mac'iniz internete bağlı ise bir haritanın sayfanıza yüklendiğini göreceksiniz ve ziyaretçilerinize nasıl görüneceği hakkında bir fikir edinebileceksiniz. Eğer haritanın boyutunu ayarlamak istiyorsanız sadece köşelerinden tutup sürükleyin ya da yeni bir yere koymak için ortasından tutup sürükleyin. Şimdi haritanızın adres bölümünde görünmesini istediğiniz adresi girin. Sonra göstermek istediğiniz araçları seçmek için butonları kontrol edin. Yakınlaşma kontrolü, adres baloncuğu ya da arama çubuğu gösterebilirsiniz. Uygulayı tıkladığınızda harita yeni mevkiyi güncelleyecektir. Ziyaretçilerinizin sizi daha kolay bulabilmesini sağlamak için haritayı çevreye kaydırmaya ya da yakınlaşmaya uyarlayabilirsiniz. Şimdi ziyaretçiler mevkiyi bulmak için daha fazla serbest yol görebilirler. Bitirdiğinizde görüntünün dışını tıklayın ve ziyaretçilerin sitenize girdiklerinde ne göreceklerine bakın.